Böyle karanlıklardan inşallah kurtuluruz. Allah büyüktür. Karanlıkta yaşıyoruz. Bu asırda karanlıkta kaldık.
Derslerimiz yok, ders çalışamıyorum. Derslerimden geri kalıyorum. Derslerimi okumasını göremiyorum. Elektrik istiyorum. Elektriklerimizi açsınlar. Tarihi alalım. Kırmızı alalım.
Biz Gebze'den geldik. Köye geri dönüş yasası vardı da geldik. Köyümüze geldik. Ama biz 2 sene oldu geleli. Ev yaptırdık buraya zor az zor şeylerle yani. Zor şartlar altında. Ve biz elektrik 4 aydır elektriksiziz. 4 ay oldu elektriksiziz. Benim çocuklarım geri kaldı. Sınıfta kalanlar oldu, okula gidemedi. Bir tanesi sınıfta kaldı, okula gidemedi elektriksizlikten yüzünden. Şu an karanlıktayız. Yardım istiyoruz. Bilmiyorum, her şeyimiz onaylandı. Her şey tamam. Direkt getireceğiz dediler. Bağlamadılar. Yani bağlamadılar. Gariban olduğumuz için herhalde. Zengin olsaydık elektriğimiz olurdu. Zenginlerin elektriği var ama garibanların yok maalesef. Lambamız bile yarım yamalak. O bile yok.
Çocuklar zor durumdadır.
Yani benim çocuklarım zor durumda. Ben zor durumdayım. Özellikle ben zor durumdayım. Üzülüyorum yani. Hangi asırda yaşıyoruz? Ben elektriklerin en yakın zamanda bağlanmasını istiyorum. Edeceğim daha çıkacağım. CİMER'e de yazacağım. Cumhurbaşkanıma da yazacağım. Her yere çıkacağım. Gelmezse bu elektrik çıkacağım yani. Daha büyük televizyonlarda çağıracağım. Yani biz her şeyimizi, varımızı, yoğumuzu bu eve harcadık. Elde avuçta bir ineğimiz kaldı. O bir inekle de anca boğazımızı zor yani geçim yapıyoruz. Elektrik yani gelmesini en yakın zamanda istiyorum. Ben artık sıkıldım, bunaldım yani. Depresyona girdim. Çıktı yardıma. Ama elektriğim yok dedim. Kaymakamlığa gittim.
Yani bu yardımı veriyorsunuz ama dedim elektrik yok. Nereye, nasıl olacak dedim. Yani elektriğimiz yok. Sosyal hizmetlerden yardım alıyorum. Durumum da yok öyle fazla. Ne yapayım? Nereye başvurayım?
Tayyip Erdoğan Başkanım, elektriklerimizi istiyorum.
Hadi oradan yan yaz.
Elektrik. Sayın Tayyip Cumhurbaşkanım. Sizden elektrik istiyorum.
Karanlıkta bırakmadım.
Cumhurbaşkanım, elektriklerimizi istiyorum. Tayyip Dede, benim elektriklerim yok. Zaten zor çalışıyor. Ödevlerimi yapamıyorum. Işıklarımız dolayından lamba yakıyoruz. Sayın Tayyip Dede, bizim elektriklerimiz yok. Telefon ışığıyla yaşıyoruz. Elektriklerimizin gelmesini istiyoruz. Elektriklerimizi açacağız dedi, açmıyorlar. Bu kadar.
Arkadaşı arıyorum. Bizim her şeyimiz tamamlandı. Her şey tamam diyorlar bize. Bir sorun yok diyorlar ama 4 aydır elektrik gelmiyor. Hani nerede? Her şey tamam. O ona yönlendiriyor, o ona yönlendiriyor. Herkes birilerine yönlendiriyor. Artık yani bunaldım. Çocuklarım ders yapamıyor. Geri kaldı. Benim kızım 1'e gidiyor.
Cumhurbaşkanım, 2 saattir kendim burada çalışıp duruyorum. Elektriğimiz yok.
Sayın Cumhurbaşkanım, siz dediniz köye dönün. Biz köye döndük. Köyümüze iyi kötü bir ev yaptık. Sıkıntılarla, şeylerle. Şu anda 4 aydır her şeyimiz tamam, onaylandı. Her şey onaylandı. SEDAŞ'ı arıyorum. Her şey tamam diyor. Şuraya 3-4 direk dikilecek. Direklerimiz dikilmiyor. Biz karanlıktayız 4 aydır. 4 aydır benim çocuklarım ders yapamıyor.
Kedi de bir şey anlatıyor.
Yani biz ne yapalım, ne edelim? Karanlıkta kaldık 4 aydır. Hangi asırda yaşıyoruz? Sizden yardım istiyorum Cumhurbaşkanım.
Evet, bu çocuklar maalesef karanlıkta çalışıyor. Bazen çalışamıyor, ödev yapamıyorlar. Kötü bir gaz lambamız var, ışık yanmıyor. Yani doğru düzgün bir şeyimiz yok yani. Telefon ışıkları zaten hemen kapanıyor telefonlar.
Cumhurbaşkanı.
Ne istiyorsun?
Elektriğimiz yok, elektrik istiyorum.
Onlarım utanıyor, çok utangaçlar, konuşamadılar. Onların yerine de ben konuşayım. Yani derslerini yapamıyorlar. Karanlıkta yarısı yanlış, yarısı doğru. Sınıflarda kalırsa ne olacak sonu bu çocukların? Geleceği ne olacak? Ben en yakın zamanda hemen elektrik istiyorum. Yoksa daha çok yerlere mi başvuracağım? Size başvuruyorum Cumhurbaşkanım.